Peki börek niye 340 tarif? Yani börek sanki böyle hep tek tip bir şeymiş gibi ya. Hani yufkayı koyarsın, değişik malzemelerden zaten 300 tane börek, 500 tane, 600 tane börek çıkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani nedir farkı?
Şimdi ben de kitabı yayın evine götürdüğümde o zamanki yayın direktörü öyle demişti. Hani börek nedir ki?
Börek. Evet.
Yani 10 tane sayın dedim.
Tam olarak bu bilinçsizlikle ve cehaletle soruyorum zaten.
Evet sizin. Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Gerçekten.
Dedim sayın 10 taneyi geçmez dedi. Sayın dedim. Talaş böreği, işte su böreği, işte saydı bir şeyler.
Evet. Su böreği. Paçangası bilmem nesi say dur.
Evet yani o şeyde, o yıllarda hangisi popülerse onları saydı.
Tamam. Tamam.
Dedim ben size bir prezentasyon yapayım, börek prezentasyonu bakalım. Ondan sonra hemen dedi yazıp getiriyorsun kitabı. Tabii öyle hemen yazıp getirmek değil, 5 yıl sürdü bu araştırma ve yazma işi tabii.
Ne diyorsun?
Yani ben ilk önce inançlar ve börekleri yazdım. Yani zaten hani göçlerle, mübadeleyle ya da bir takım farklı göçlerle bu coğrafyada yaşayan insanların börekleri var.
O ne demek?
Yaptıkları ananevi börekler var.
İnanç ve börek. Aa.
Tabii yani Alevilerin Hızır kömbesi var. İşte benim yağmur böreğim var. Ne bileyim Türkmenlerin başka bir böreği var değil mi? Hepsinin, Lazların başka bir böreği var. Yani buraya Ermenilerin başka bir böreği var. Göçmüş halkların kendilerine ait o somut olmayan kültürel miraslarını taşıdıkları börekler var.
Ve içerikleri tamamen farklı mı gerçekten?
Yapılışları, pişirişleri, içerikleri hepsi birbirinden farklı.
Aa, ne kadar.
Birinin pişirilişi farklı olabilir, birinin içeriği farklı olabilir falan. Böyle durum.
Peki en börekçi kim?
Evde mi? Nerede soruyorsunuz?
Dünyada.
Ha, dünyada tabii ki Anadolu ve Balkanlar ve Türkiye Cumhuriyetler.
Hmm.
Ben mantıları da börek içine aldım. Şöyle bir tezim var benim.
Ha öyle mi? Dahil mi?
Merdane ya da oklava ile açılabilen bütün hamurlar bence börektir diyorum.
O zaman makarna da mı börek?
Merdane ve şeyle açacaksınız. Fırında ya da işte saçta ya da haşlanacak falan.
O zaman makarna da mı börek oldu?
Makarna güzel bir soru. Makarna börek olamaz. Çünkü bir şey yok.
Ama çünkü merdaneyle açarsın lazanya olur ya.
Ama onları yufka olması gerekiyor. Merdane ve oklava ile açıyorsunuz ama yufka şeklinde olması gerekiyor. Yani siz makarnayı açtınız, böyle pişirmiyorsunuz.
Ha.
Ya kesiyorsunuz, işte tagliatellesi var, o su var, bu su var.
Hani mantı da biraz tagliatelle gibi ya. O yüzden kafam karıştı.
Mantı da tabii ki bizden yine şeye gitmiş durumda.
Değil mi? Evet.
Ben öyle aldım çünkü rahmetli Tuğrul Şavkay, gastronominin en önemli şeylerinden biliyorsunuz, duayenlerinden. O diyor ki eğer işte biz bir mantı çeşidi olan yemek olarak yediğimiz Tatar böreğini börek diyorsak
Hı hı. Hı hı.
diğer börekleri de börek sınıfına almakta bir şey görmüyorum diyor.
Mantıyı da böreğe alabiliriz diyor.
Ben de onun yolundan gittim aslında.
Hı.
Mantıyı da aldım.
Peki böreğin bir pişirilme biçimi var mı? Genel böyle ortak bir tavır var mı yani bütün inanışlarda, ülkelerde, coğrafyalarda?
Sadece yufka mı ortak payda?
Yufka, evet yufka. Yani içerikler değişiyor, pişirme şekilleri değişiyor. Yani ben mesela bu kitabı araştırırken tabii ki Anadolu önce şeyler, inançlar, börekler, sonra Anadolu'daki börekler, daha sonra dünyada kıtalardaki ve kıtaların içindeki ülkelerdeki börekler diye ayrım yapmıştım.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Bir böreğe, Sivas'tan bir böreğe rastladım ve çok ilgimi çekti. Hala da söylerim, o börekle tanışmam beni heyecanlandırmıştı. Şimdi yufkayı açıyorsunuz, kıymalı bir iç hazırlıyorsunuz bir taraftan.
Tamam.
İçine bir sosu var, o sosu sürüyorsunuz, ikinci katı koyuyorsunuz. Sonra şöyle bir katlayıp sosu yayıyorsunuz, iki ucunda katlayıp rulo yapıyorsunuz. Yaptınız değil mi? Bu normal bir şey, her zaman yaptığımız şey.
Evet. Biraz gül böreğine gidiyoruz şimdi. Onu döndürsen gül böreği. Değil mi?
Evet, evet yani dolasanız.
Acıcık. Tamam. Evet.
Tülbent seriyorsunuz, tülbentin üzerine oturtuyorsunuz bu ruloyu. Onunla beraber sıkıca tülbenti sarıyorsunuz. O oldu mu bir rulo?
Tülbentli ama.
Tülbentli şekilde, düz bir tülbent, temiz bir tülbent. İki ucundan sucuk bağlar gibi bağlıyorsunuz.
Evet.
Makarna haşlar gibi tuzlu suda tülbentle beraber haşlıyorsunuz.
Aa.
Evet, çok ilginç değil mi bu börek? Daha sonra onu çıkarıyorsunuz. Biraz ılınınca işte kenarlarını çözüp tülbentten şöyle yaptığınızda akıyor zaten. Sonra onu böyle verevine kesip üzerine güzel bir tereyağlı sos döküp servis ediyorsunuz.
Bu ne şimdi?
Bu şahane bir tülbent böreği. <laughs>
Tülbent böreği nereye ait?
Sivas civarına ait.
Sivas.
Evet, evet.
Başını tekrar söyleyelim. Küçük şu an etkilendik, başını unuttuk diye düşünüyorum yutkunmaktan. Orayı bir söylemek istedim. Bu mesela özel günler için yapılan bir börek mi?
Yok, çok özel olduğunu sanmıyorum. Ama o yörenin enteresan, yani ilk defa ben de öğrencilerime ders verirken yaptırıyorum. Onlar da çok şaşırıyorlar.
Of be.
Evet, ilginç. Yani biraz aslında mantımsı bir şey, değil mi?
Evet. Şimdi onu bak yani ısrarla diyorum ki makarna da börektir diye geliyoruz yavaş yavaş. Biraz evet mantıya da benzettim.
Biraz mantımsı çünkü isterseniz bunu hani kestikten sonra tereyağında da şöyle bir çevirip servise yanına istiyorsanız yoğurt da koyabilirsiniz falan.
Evet. Evet.
Çok çeşitlendirilebilecek bir börek ama pişirme tarzı işte tek fark orada. Tülbente sarılarak, yani açılmaması için sucuk şeklinde gayet muntazam bir şekilde pişen bir börek.